Lan ben kötü değilim. Neden bana bir şeyler...
Bir şey olmaz.
Lan kötü değilim oğlum.
Bu kadar telaş etme.
Yok yok, sana bir şeyler hissettim ama şu ağaçtan bir şey mi yaparsın?
Bu yazdığım ilacı kullan.
Lan.
Nasıl kullanacağım peki?
La bak boynuzu takarım ha, kötüsün sen. Kötü değilim.
Eczanede söylerler.
Lan hani kötü değildin.
Ben yazdım oraya zaten.
Ben buraya hapsettim, şu ısırır teller koparım ha senin boynuzlarım ha.
Tamam, teşekkür ederim.
Boynuzların yok lan senin. Lan bak ver boynuzu takarım seni.
Pardon, bir şey söyleyebilir miyim? İçeride çok kötü bir koku var. Doktor Altan Bey de söyledi mi ben söyledim.
Seni Müslüm abiye çeviririm ha. Ya çok tatlı ya.
Havalandırmada sanırım bir şey var. Bir bakabilir misiniz?
Çok tatlı ya.
Tabii ben ilgileneceğim.
Lan oğlum bu ne işe yarıyor Allah aşkına?
Çok teşekkürler haber verdiğiniz için. Rica ederim. İyi günler. İyi günler.
Lan bu ne işe yarıyor Allah aşkına? Dur bak. Çocuk kendim dedim için. Ay ne yapıyorsun? Ne yapacağım işte? Ah. Allah. Lan şunu şunu boğa boğa öldürelim. Ne öldürmüş? Şaka lan şaka. Lan çaktırma ya, çaktırma. Neyse hadi bakalım.
Senin ne işin var burada?
Allah. Lan sen kötü müsün iyi misin anlamadım. Vallahi iyiyim, deliyim lan.
Yok param.
Kızım üstüme başıma iki gömlek al, ben bir şey diyeceğim.
Bak seni bir boynuzu takarım ha sana.
İyi tamam da yok diyorum işte, yok.
Bak beni delirtme lan.
Ben seni bilirim, sen konuşursun.
Seni delirttiysem ne olurmuş?
Selçuk bıraksana çantamı.
Lan.
Bırak.
Bak. Bak sana boynuzu takarım. Sonra öyle şeye.
Yokmuş para.
Ya. <laughs>
Yok param. Ben nasıl döneceğim eve?
Abi, baba bu aklını kaybetmiş lan.
Kızım senin burada çok tanımış arkadaşınız. Ha?
Lan bu kapıyı açın ben. Kapıyı kırarım ha. Kapıyı kırarım. Kapıyı kırarım.
Geri versene paramı.
Kapıyı neden kıramıyorum lan?
Bırak.
Neyle suçlanıyorum ha? Neyle? yirmi beş yıllık meslek hayatımda
Lan beni bırak. Bırak vallahi.
bu hastane kurulduğundan beri buradayım ben.
Döverim ha seni. Nasıl bile nasıl döveceğim lan?
Benim sayemde prim yaptılar.
Bak bak lan.
Amerika'dan dönen başarılı doktor Altan Saygıner bu hastanede olduğu için Aslı'nın hastanesi kuruldu, prim yaptı.
Bak şimdi elini ısıtım. Lan ne yapıyor? <laughs> Vallahi sen sen de arkada gülme, sen de aynı bu adam gibi yap. Lan bırak lan elimi.
Seni başhekim yardımcısı yapmak istemediler.
Kardeşim. Dişlerime baksana.
Ben ikna ettim onları. Biliyor musun bunu ha?
Allah. Babam bana
Biliyor musun?
Altan Bey.
Biraz sakin lütfen.
ıı, dolar vermişti, onu yere düşürdüm galiba. Babam beni akşam şişleyecek. Sanırım aklımı kaybettim.
Fazla şans verildi.
Ben ailemi kaybettim.
Sen bela mı arıyorsun?
Ailemi kaybettim, anlamıyor musun? Ailemi kaybettim.
Lan bak beni çıkartın ha buradan.
Gözüm üstünde Asya Arslan.
Vallahi ya bu hayvanlar, bu hayvanlar çok şirin oluyor ya.
Elbet sen de hata yapacaksın.
Sensin şirin.
Elbet.
Of. Bu kadında ne varmış lan böyle? Lan! Aa!